Merhaba arkadaşlar, sekiz Ağustos Salı iddaa tahminleri, günün banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat yirmi ikide Avrupa Şampiyonlar Ligi'nin ilk ayağında Braga ile T S C karşı karşıya geliyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara göz attığımızda Braga son karşılaşmasında Nice'i iki sıfır yenmiş, Roma ile bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda Bristol Rovers'ı üç iki yenmiş, kendi evinde Cardiff'i bir sıfır, Boavista'yı ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Portekiz temsilcisi Braga. T S C'nin form durumuna baktığımızda Partizan'la üç üç berabere kalmış, Crvena Zvezda'ya üç sıfır mağlup olmuştu. Kendi evinde Radnički'ye iki sıfır kaybetmiş. Kisvarda'ya yine aynı şekilde kendi evinde iki bir mağlup olmuştu ve deplasmanda Sturm Graz'a iki bir mağlup olmuştu Sırbistan temsilcisi T S C. Braga ile T S C arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo. Saat yirmi bir kırk beşte Şampiyonlar Ligi'nde Yunanistan temsilcisi A E K evinde Hırvatistan temsilcisi Dinamo Zagreb'i konuk ediyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara baktığımızda A E K son karşılaşmasında Trabzonspor'u üç bir yenmiş. Aynı şekilde deplasmanda Volos'u da üç sıfırlık skorlarla mağlup etmeyi başarmıştı. Kendi evinde Shakhtar Donetsk'i beş sıfır, deplasmanda Antwerp'i üç sıfır yenmişti ve deplasmanda Lokomotiv Zagreb'e bir sıfır mağlup olmuştu A E K. Dinamo Zagreb'in form durumuna baktığımızda Astana'yı iki sıfır, Istra'yı üç sıfır, Astana'yı yine dört sıfırlık skorlarla yenmiş. Kendi evinde Hajduk Split'e iki bir mağlup olmuştu ve kendi evinde Hajduk Split'i bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Hırvatistan temsilcisi Dinamo Zagreb. A E K ile Dinamo Zagreb arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça